NASA'nın son araştırmaları, kızıl gezegen Mars'ta yaşamın varlığına dair umutları bir kez daha yeşertti. Bilim insanları, Mars'ın buz katmanlarının altında yaşamı destekleyebilecek sıvı su havuzları olabileceğini öne sürüyor. Bu heyecan verici bulgu, Mars'ı daha önce hiç olmadığı kadar yaşanabilir bir gezegen olarak görüyor. Araştırmacılar, Mars'taki tozlu buz katmanlarının güneş ışığını içeriye sızdırarak fotosentez için uygun koşullar yaratabileceğini belirtiyor. Bu durum, dünyadaki kryokonite deliklerine benzer şekilde Mars'ın tropikal bölgelerinde erimiş su havuzlarının var olabileceği anlamına geliyor. Bu keşif, Mars'ta mikroorganizmaların hayatta kalabileceği yönünde güçlü bir kanıt sunuyor. NASA'nın yeni çalışması, bilgisayar simülasyonları yardımıyla Mars'taki su buzunun güneş ışığını nasıl emebileceğini ve eriyerek su havuzları oluşturabileceğini gösteriyor. Bu simülasyonlar, Mars'ta yaşamın ortaya çıkması için gerekli olan temel koşulların sağlanabileceğini kanıtlıyor. Mars'taki buz katmanlarının altında sıvı su bulunması, gezegenin geçmişinde ve hatta günümüzde yaşam barındırmış olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Bilim insanları bu keşfin Mars'a yapılacak gelecek görevlerde yaşam belirtileri arama çalışmalarına yön vereceğini düşünüyor. Mars'ta yaşamın varlığına dair doğrudan bir kanıt henüz bulunmasa da yeni araştırmalar bu konuda önemli ipuçları sunuyor. Bilim insanları Mars'ın yüzeyinin altında ve buz katmanlarının içinde gizlenmiş olabilecek mikroorganizmaları bulmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu keşif sadece Mars'ı değil, aynı zamanda evrende başka gezegenlerde yaşam olup olmadığı sorusunu da yeniden gündeme getirdi. Mars'taki yaşamın ortaya çıkması, evrende yaşamın yaygın olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Bilim insanları, Mars'taki buz katmanlarını incelemenin, evrenin herhangi bir yerinde yaşam araştırmaları için önemli bir adım olduğunu belirtiyor. Mars, Güneş sistemindeki dünya dışındaki gezegenlere ulaşmak için en uygun hedeflerden biri olarak görülüyor. Mars'taki bu yeni keşif, uzay araştırmaları alanında önemli bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Bilim insanları, bu keşfin gelecekte Mars'a insanlı görevler düzenlenmesi için de zemin hazırlayabileceğini düşünüyor. Mars'ta yaşamın bulunması, insanlık için büyük bir keşif olacak ve evrendeki yerimiz hakkında bildiklerimizi kökten değiştirecek. Bu nedenle Mars'taki araştırmalar önümüzdeki yıllarda da devam edecek ve heyecan verici yeni bulgulara sahne olacak. Mars'taki buz katmanlarının altında sıvı su bulunması, kızıl gezegeni daha önce hiç olmadığı kadar ilgi çekici hale getirdi. Bilim insanları bu keşfin sadece Mars'ı değil, aynı zamanda evrenin başka köşelerinde yaşam arayışını da hızlandıracağını düşünüyor.